Seni gidi fındık kıran, yılan deliğinden çıkaran.
Seni gidi fındık kıran, yılan deliğinden çıkaran.
Doğru. O zaman bir bir sayacağım çünkü annem
Tamam hadi 1-1 olsun.
Evet, güzel.
<laughs> Senin <laughs> ilk önce bitiren kazanır.
<laughs> Haydi haydi eller havaya neydi?
Ellere bayağı kalçaya. <laughs>
Ee,
Bay bay bay. Bay bay şeker.
Bay bay şekerim.
Bay bay şekerim. Güle güle bay bay. Böyle bir şeyler var.
Bay bayı hayatımızdan çıkardığımızdan doğru oldu.
<laughs> Güle güle.
Güle güle.
Güle güle şekerim.
Güle güle şekerim ne kız?
O hangi şarkıymış? Ben niye bilmiyorum? Ha, aa, Sertab Erener aşkım.
Ay yok o bende. Biraz eskiyse.
Güle güle şeker.
1 olduk.
<laughs> Biraz.
Yaşım çıktı meydan.
3 bilen kazanıyor.
Ah.
2-1'iz şu an.
Tamam.
Sondaki ne?
Ne gerçekten?
Burun. Burun.
Aa burun. Fındık burun. <laughs>
<laughs> Yeni şarkı sözü yazacağım. Rüzgarınla kalbimi çaldım. <laughs> Ay ay.
Aa bu ne ya? <laughs> Bu ne?
Hareketli mi? <laughs> İpucu.
Orta.
Yok bu bende.
Bende de yok galiba.
Pas geçebiliyor muyuz?
Kenan Doğulu şarkısı.
Ben yok o önler bende.
Rüzgar. Kenan Doğulu.
Ben yenilmeye mi geldim buraya? <laughs> Kenan Doğulu.
Pas mı diyoruz? Açayım mı?
Pas diyelim. Neymiş? Aşk kokusu var.
Aa. Aa.
Ha, ya biliyormuşsun demek ki.
Hayalet sevgilim.
Vay be. <laughs> Söyleye söyleye bir gün bir işine yarayacaktı zaten. <laughs>
İlk bilen kazanıyor.
Ya. Avantajımı kaybettim. Gül ve kalp. Kan ve gül, <laughs> gül ve diken. Ay. Gülüm benim, derdim aşk.
<laughs> Canım benim.
<laughs> Gül pembe.
Pembe mi? Nesi pembe bunun ya?
Kenarları pembe. Ben kazandım.
Ama kalp var orada.